Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı 5. Ünite, Ünitemize Hazırlanıyoruz Metni Etkinlik Cevapları, sayfa 117. 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı 5. Ünite, Ünitemize Hazırlanıyoruz Metni Etkinlik Cevapları. 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa 117 cevapları. Soru: Temizliğin önemini anlatan bir şiir bularak defterinize yazınız. Cevap: Temiz ol. Temizlikten önemlisi yok. Sağlığa faydası çok. Beden ruh temiz olur. İnsana huzur sunar, dokunur. Elini yıka sıkça, gözünü dinlendir. Sağlığına bakça, bir insan temiz olursa, toplumda da güzel olur. Barışla dolarsa. Soru: Taharet, abdest ve misvak ne demektir? Araştırınız. Cevap: Taharet, temizlik anlamına gelir. İslam dini hem bedensel hem de manevi temizlik için çeşitli kurallar koymuştur. Taharet bireyin fiziksel olarak temiz kalması anlamına gelir ve bazı ibadetler için zorunludur. Abdest, İslam'da namaz ve bazı ibadetler için fiziksel temizlik amacıyla su ile ellerin, yüzün, kolların ve ayakların belirli şekilde yıkanması işlemidir. Misvak, diş temizliği için kullanılan, özellikle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sıkça kullandığı bir ağaç dalıdır. Misvak dişlerin temizliği için sağlıklı ve doğal bir yöntem olarak kabul edilir.
Soru: Temizliğin sağlık açısından önemini ifade eden gazete haberi, resimler, güzel sözler, şiirler ve benzeri araştırınız. Bunlarla ilgili bir sunu hazırlayınız. Sununuzu projeksiyon cihazı ve benzeri araçlar yardımıyla sınıfınızda arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Bu etkinlik için temizliğin sağlık açısından önemini vurgulayan aşağıdaki maddeleri içeren bir sunu hazırlanabilir. Gazete haberleri. Sağlık Bakanlığı hijyen kurallarına uyulması sağlık için hayati önem taşıdığını vurguladı gibi haberlerin başlıkları. Resimler. Temizlikten önce ve sonra sağlıklı bir yaşam gösteren görseller. Güzel sözler. Temizlik sağlığın ilk adımıdır veya bir beden temizse ruhu da arınır. Şiirler. Temizliğin önemini anlatan şiirler. Hazırladığınız sunuyu görseller ve alıntılarla destekleyerek sınıfta sunabilirsiniz. Soru: Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin temizlikle ilgili iki hadisini öğrenip defterinize yazınız. Cevap: Hadis 1. Temizlik imanın yarısıdır. Müslim. Hadis 2. Abdestli olarak namaz kılmanın temiz olmayanın namazı kabul edilmez. Tirmizi.
Soru: Çevrenin temiz olması için üzerimize düşen sorumluluklar neler olduğunu aile bireylerinizle konuşunuz. Cevap: Madde madde çevrenin temiz tutulması için aşağıdaki sorumlulukları önemli olabilir. Atıkları doğru şekilde çöpe atmak, geri dönüşüm malzemelerini ayrıştırmak, doğaya zarar vermemek için temizlik yaparken dikkatli olmak, çevremizi temiz tutarak başkalarına örnek olmak, evde ve dışarıda temizlik alışkanlıklarını teşvik etmek. Bu sorumlulukları aile bireylerinizle konuşarak çevreye duyarlı bir yaşam tarzı benimseyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.